Gel miyav miyav. Hadi çocuklarının yanına. Hadi bakalım. Dostlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra sizlerle beraber olmaktan çok mutluyum şu an ve heyecanlıyım. Uzun bir zamandır kampa veya balığa gidemiyorduk. Şimdi Memoş kardeşim geldi aşağıda eşiyle falan beni bekliyor. Biz de şimdi aşağı doğru iniyoruz. Mera'da görüşürüz. Malzemelerimiz tam. Dostlar merhabalar. Meramıza geldik. Şu an eşyalarımızı yerleştireceğiz. Aşağı tarafa bir yere kurulacağız. Biraz uzak yürüyeceğiz ama bakalım yerleşince görüşürüz. Dostlar merhabalar. Biz meramıza geldik, yerleştik. Biraz yürüyüş yolu vardı. Ailecek geldik. Evet, Adana'da şu an hava çok güzel. 19 derece falan. Hani bizim için <laughs> gayet soğuk bir hava. Çünkü yanıyorduk. Normalde bu güneşin altında bu saatte durman normal şartlarda Adana'da imkansız, biliyorsunuz siz de. Valla şu an mera güzel. Bakalım, umutluyuz. Akşama kadar buradayız. Hem piknik yapacağız. Ailemizle geldik. Bakalım balıkçı arkadaşlar falan da var. Kamp yapanlar da var buralarda. Bize rastgele. İnşallah güzel bir gün geçiririz sizinle. Güzel balıklar alırız, size gösteririz. Adana Menekşe Köyü burası. Çok güzel bir yer. Evet, mekanımız burada. Emanetler hazırlanmayı bekliyor. Memoş kardeşimle geldik. Uzun zamandır gelemiyorduk arkadaşlar. Yaklaşık 2,5 aydır falan da size video atamıyorum. İnşallah bu bizim başlangıç videomuz olur. Yani iş hayatının yoğunluğundan, iş hayatının koşturmasından kendimize vakit ayıramadık. Artık kendimize vakit ayırmak istiyoruz. Balıkçı kardeşlerimiz de var. Aileleriyle gelmişler. Biz de ailemizle geldik.
Bakalım arkadaşlar, bakalım. Duruma göre haberleşeceğiz. Biz şimdi geldik, kahvaltımızı falan yapacağız. Hazırlıklarımız sürüyor. Kahvaltımızdan sonra oltalarımıza atıp balığımızı bekleyeceğiz. Bakalım bugün kısmetimizde ne var. Evet dostlar, kahvaltımız hazır. Hanımlarla balığa gelmek de böyle bir şey. Değil mi Memoş?
Aynen öyle.
Kardeş biz bir poğaça yerdik dururduk öyle ya. Şu masaya bakın ya.
Ailecek gelince piknik karışık, ortaya karışık.
Valla kallafi bir sofra oldu vallahi. Yemek için sabırsızlanıyorum, hem acıktım zaten. Yol boyu gele gele. Memoş başladı bile abi, adam acımıyor. Biz de çalışak burada, video çekek. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Kahvaltımızı yaptıktan sonra oltalarımızı hazırlayacağız. Oltaları hazırlarken görüşmek üzere. Evet dostlar, oltalarımızı hazırladık. Şöyle takımlarımızı göstermek istedim sizlere. Yine küspeli takım yaptık. Mısır küspesi atacağız. Şöyle iki iğneli sahte silikon yem var. İnternetten aldığımız, getirdiğimiz. Ve ucunda sahte süt kokulu silikon mısır var. Bu oltamızı böyle deneyeceğiz. İkinci oltamızda ise yine aynı sistem, küspeli takım. Onda da normal market mısırını deneyeceğiz arkadaşlar. Konserve mısırlardan aldık. Şu şekilde dizdik. Yine mısır küspesi. Sasa marka olta setlerimizle yine bir maceranın peşine düştük. 2,5 ay aradan sonra gerçekten biz de özlemişiz. Şu gölün kıyısında olmak gerçekten bilmiyorum, hani bizler için, bu videoyu izleyenler için mükemmel bir şeydir muhtemelen. Ya biz huzur buluyoruz, rahatlıyoruz. Haftanın bütün stresini burada atıyoruz. Biz bugün geldiğimiz için çok mutluyuz. Kendimize bir türlü fırsat bulamamıştık. Bugün ailemizle geldik. Şöyle kamp alanımız. Günübirlik yapacağız. Kahvaltımızı yaptık. Oltalarımızı suya atacağız. Akşam yemeğinden sonra inşallah güzel balıklar alırsak, balıklarımızı aldıktan sonra evimize döneceğiz arkadaşlar. Bize rastgele, size de iyi seyirler.
Dostlar, alarm öttü. İlk balığımız geliyor mu bakalım. Öğlen 12'de ilk balığımızı çekebilecek miyiz? Yani hiç beklemediğimiz bir alarm sesi oldu bu. İnşallah şöyle güzel bir şey gelir de bizi sevindirir. 2,5 ay sonra ilk balık çekmenin keyfini yaşıyoruz şu an.
Şey hissetmiyorum ha.
Küçük mü acaba kanki?
Hissetmiyorum.
Allah'ım Allah'ım. <laughs> Küçük küçük küçük. Oo. Gel baba. İndir kanka. Direkt bunu salalım. Gerçekten zaten limit altı arkadaşlar. Ve küçük bir balık. Bu derin suda ne geziyorsun kardeşim sen? Bu derin suda ne geziyorsun? Hemen onun suya iadesini yapalım geri.
Şunu bir
Küçük kuzumuzu bırakıyoruz arkadaşlar.
Yeter.
Hadi bakayım. Büyü de gel. Arkadaşlar vallahi ilk defa geldiğimiz mera. Hani geliyorduk. Yıllar önce geliyorduk biz bu meraya. Şu an balık vuruşu falan bizi bayağı heyecanlandırdı. İnşallah güzel olur. Muhtemelen güzel geçerse herhalde Memoş bu meraya biz kamp kurarız.
geliriz, kalırız da.
Gece de kalırız, gündüz de kalırız.
Cuma'dan gelir, pazar döneriz.
Cuma'dan gelip pazar döneriz. Hadi bakayım. Çalışsın bu mera. Evimizde de yakın arkadaşlar. Bizim için efsane olur bu mera çalışırsa. Evet. Evet, bu çekimim 100 gram balık severler için. Muhtemelen 100 gramlık bir balık çekeceğiz şimdi. Canım onu koy. İlk başta zili sök. Bak hep ötüyor. Zil oraya dayanıyor. Ha, düştü zaten. Tamam. Hadi bakayım. Allah Allah. Bak arkada onun kalaması var. Kalamasını sık. Arkada vida gibi bir şey var. Zaten küçük balık, sıkıntı yok. Dur bak ben sana gösteriyorum. Şurada. Şurada. Şunu sık. Şimdi sar bakalım. Takılmış mı?
Büyük balık var, büyük balık.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bir de kiloluk çekiyormuş. Kıracan, kıracan. Takılmış mı? Geli mi?
Gelmiyor.
Dostlar oltalarımızı attık, bekliyoruz. Sabah 10.30-11 gibi burada olduk. Bir tane balık tuttuk şu ana kadar. Yani daha vuruşta almadık. Mısır, hamur, küspe her sistemi deniyoruz. Muhtemelen bugün de balık tutamayacağız biz. Saat 4-5 gibi yemeğimizi yapacağız, yiyeceğiz. Zaten günübirlik gelmiştik ailecek. Memoş'un eşi, ben, benim eşim. Hep beraber geldik. Biraz meyve yiyelim. Enerjimiz düştü. Biraz enerji toplayalım. Güneş bizi çarptı çünkü. Adana abi ne kadar soğuk olursa olsun güneşte insan yanıyor. Artık yani gayipten zil sesleri duymaya başlıyoruz. Odaklanınca pür dikkat zil sesi duyalım diye. Maalesef çalmıyor arkadaşlar. İnşallah çalarsa görüşürüz. Arkadaşlar Memoş kardeşimle bekliyoruz. Balık malık yok abi. Biz bu işi bırakak ya.
<laughs> Pikniğe geldik.
Yemiyorum, kulaklarımın pası silinsin istiyorum. Bir türlü sildiremedim. Hep aynı ses. Tın ediyor bırakıyor. Tın ediyor bırakıyor. Nerede abi bu büyük balık? Nerede?
Yok.
Adam kanoyla geziyor abi. Biz nasıl balık tutak ya?
Bir hatırlamış.
Adana manzaralı balık avımızda olmayan balıklarımızla takılıyoruz.
Bunları atmayacağım tabii.
Küçük balıkçı. Küçük balıkçı. Ne yapıyorsun? Hadi büyü de bize yemek yap, çay demle.
Çıraklık.
Çıraklık yap biraz. Çıraklık eğitimi vereceğim sana. Gittiğimiz meralara gitmeyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Sürat motoru, kano, Allah ne verdiyse bütün motorlu taşıtlar suda şu an. Son ses insanlar müzik dinliyor. Biz nasıl balık tutak? Bir ümidimiz vardı, o da yok oldu. Eğlenin baba, eğlenin. Gel, oltanın üstüne gel, değil mi bro?
Sövmeyeyim buraya.
<laughs>
Sövmeyeyim ya.
Bu nedir kardeşim ya? Ağacı bir yandan, botçu bir yandan.
Al anne.
Al al al. Al.
Beni istiyor beni.
Tamam tamam hadi git hadi.
Ya sizin oradan buraya gelmek daha iyi. Daha güzel.
Tamam al da git, al da git hadi anne, al da git.
Sen onu al. Kendi ızgaran var mı?
Gel. Gel gel.
Sana da gelmez.
Gel oğlum gel.
Sen babaya.
Gel.
Bir kere de bir davul zurnayla gidilebilir.
Şeyde, Sarıçam'da apartmanın içinde.
Sarıçam mı?
He.
Ben halen aklım almadı ama şu şehirler arası taşımacılığı.
Nasıl?
Sokak karmaşıktı biraz.
Çay altını ısıtmaya uğraşma.
Allah bir bardağı içmeden git.
Hayır hayır, boş ver.
Evet sayın arkadaşlar.
Bak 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 bak. Bak ne o?
Kebaba geldik.
Aa bak.
Balık ızgara yiyeceğiz.
Aa balık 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 balık. Neymiş ya? Balık.
Tukan.
Kanka gene sahte ha. Ayıp o.
Yok, normal mısır o.
Emin misin?
Evet. Yok lan, sahte.
Sahte kanka.
İlk baştaki olta. Onu kopar kanka, sal geri. Tukan'ı ver hele kanka Yusuf.
Dur eline bak.
Tukan. Tukan. Elle bakalım. Dur iğneyi çıkart da bro. Adam elliyor abi, affetmiyor ya.
Öpsün öpsün.
<laughs> Yiyecek Allah'ıma balığı. Hadi bakayım, geçmiş olsun.
Bay bay.
Gitti. Adam balığı yiyecek ya.
Ben oğlum balık öpsün diye bir tane yiyeciydi ha.
Dostlar, balık bahane, sohbet şahane.
Balık kokuyor harbiden.
Burası Adana. Herkesi bekleriz şova.
Balık.
Oh, çayımız demleniyor. Soğanımız, biberimiz közleniyor.
Ya kocaman kişi balık mı onlar?
Tavuğumuz geldi.
Balıkçı babası varsa o olur.
Hava müthiş.
Abi kocaman köpüşte kişi balık mı?
Oltalarımız suda.
Manitalar diyeceğim.
Ailelerimiz yanımızda. Bize rastgele arkadaşlar.
Neyse yine bu balık mı?
Hepinizi davet ediyorum bu ziyafete.
Ne balık mı? Gidip onu şansına söyleyecek yani. Veya sevgilisine söyleyecek. Ne alsın bu sefer?
Bizde ortam böyle.
Acaba ben de mısır atmaya devam mı etseydim?
Hepsi senin mi?
Ha.
Sahte mısır.
Evet.
Biz o dışarıdan aldığımız şey İsmail aracılığıyla.
Vallahi sahte mısırla iki kere balık tuttuk bro işte.
Ağzımıza dayamadık yani.
Getireyim mi lan?
Ne?
Oltalar arabada.
Başım var ya abi çok
Oltalar malzemeler arabada.
Yok bro ya.
Değmez kanka be.
Kalacak olsaydık durdurmazdık da.
Bir de
Ee,
Kalmayacağız abi, gideceğiz.
bulantısı yaptım baş ağrısı.
ben attım mı karşı kıyıya gider. Oradakileri alırım.
<laughs> Zaten şu Memoş'un oltasıyla seninki benziyor. Aynı değil mi?
Lan yemekte içim işte.
Hemen hemen aynı.
Benziyor.
Siyah varken sarı kim içiyor? Aa, sen içersin.
30 kaç 30 santim fark var herhalde. 30 mu 20 mi?
Sen içiyor musun siyah?
4.20 13.90 herhalde.
4 20 he 30 santim.
Hayır sıkıntı ki. Sana veriyorum kolayı ama bu.
Ya biz
Sahte silikon yem.
Ama
Börek verebilirim, bundan verebilirim, somun ekmek
Süt mısır kokulu.
şey atmayacaksın ya.
verebilirim.
O yaptı kahvaltıdaki ne?
Atmayacaksın.
He.
Ver ondan ver. Sana zahmet.
Sadece
Ama bir de küspe küt.
Küspeyi de gönderiyor.
O nerede?
Bilmiyorum.
Gönderiyor da küt ya.
Göndermiyor değil de.
Bunlar şeye balığa kullanmadıysa
Şey kurşunu deli gönderiyor.
Yok yok buralarda.
Tamam kurşun
Gördüm.
en iyisi.
şeyi deliyor işte, havayı deliyor şeklinden dolayı. O yüzden küspe kalıyor.
Ama hepsi
Hava sürtünmesinden dolayı küspe
Yay
nasıl verdim ben?
kalıyor.
yapacağım buna, bir yay takımı yapacağım.
Hepsi Ayıklanacak.
Vallahi abi ben var ya.
Basacağım ama.
O dediğim yere gideceğiz.
Ay teyzesine getirdi.
Ama iğne takımı alacağız bir önce.
Hangi dedi? Oraya balık tutmaya mı gidiyor kanka gözünü seveyim.
Benim Ya gittin mi de sen ayağını kardeş suya sokacaksın. Tamam mı?
Ha.
Orada
Soktuktan sonra oltanı alacaksın.
Benim oraya
Şöyle atlayacaksın.
ama orada alabalık olur ha.
Yemek hediyesi ağzına. Tadı çok güzel bak.
Alabalığın olma ihtimali var orada.
Değil mi?
ya bilmiyorum da.
Ne o?
Bak.
Kurabiye mi?
Şey kurabiye.
Poğaça gibi bir şey ya.
Oraya gittiğim zaman kanka ben şey alacağım.
Bak. Pambık pambık.
LRF takımı.
He tabi sen o ince takımı alacaksın.
He küçükleri alacaksın. Küçük.
Ondan da değil kanka.
Ya.
Bir tane şöyle bir 40, 1.50
Aynen kanka hani 1 metrelik olsa bile olur. Bizi oltacının dükkana girip de yerde şu kadarcıklar duruyor ya. Onları alsan yeter.
Isıtayım mı la? Isınır mı acaba?
ısınabilir. Islak mı kanka?
Yok be oğlum bu arada ısıtacağım.
Isınır ha, güzel olur. Şimdi taktınız bir lokma mı bir.
Abi adamın eşi yok ya, sahip çıkıyoruz neye bak.
Dedeye sahip çıkın.
Sen bir de zayıflamışsın falan dedin, adam mecbur sahip çıkacağız, yapacak bir şey yok.
Ama zayıf dur görünüyor.
Avradı yoksa da Sultan yengem var ha.
Karım nasıl bıraktıysa öyle bulacak. Dikkat edin bana.
Karısı 150 kilo bıraktı, <laughs> 150 kilo geri istiyor.
Yine Avradı olmayabilir ama Sultan yengem var ha aslan gibi.
Yemekten yedim ya. En az 2 ya da 3 tabak kadar yedim ya.
Dostlar bizde ortam böyle.
Pul biberli falan
Tabağa da koymadım.
Sohbet,
mı var?
Tencereden tenceresini yedim valla.
muhabbet, koyu, balık bahane.
Öyle lezzetli falan.
Şöyle bir manzaranın eşliğinde gün geçiriyoruz.
Ablaları çekmiş kendini o konuda.
Hafta sonu iş stresini attık.
El lezzeti falan vermemişler.
Hafta içi yorgunluğumuzu unuttuk.
Ama yok annem dedi ya.
Şimdi ateşimizi yaptık. Çayımızı demliyoruz. Biberimizi közledik. Yememizi yiyeceğiz.
Antep'te
Oltalarımız da suda. Oltalarımız da bizim eğlencemiz olsun.
Baba?
Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımızı takip edip videolarımızın altına yorum
Baba.
aynı köylülermiş.
yaparsanız videolarımız biraz daha öne çıkar.
Abi babam avratları var.
Bu da bizi daha çok izlenme potansiyelini arttırır ve bize yardımcı olmuş olursunuz.
Annesi. Sen de teyze Hepsi
Şimdiden iyi seyirler dilerim.
Anneler şaşırmadan.
İnşallah beğenmişsinizdir
Yalan.
Vallahi.
videolarımızı.
Ama bir gün bir de defnedene kadar diyor.
Senle Zeynep abla bitti. Sen ben.
Közlenmiş biberimiz.
Bana şöyle dokunamazdı ya ben ona söyledim. Hani misafir geliyor oturuyorsun.
Of mis. Mis arkadaşlar.
Sandalye
Bakalım çayımız nasıl oldu.
Dokunuyor lan.
Daha çayımıza ister.
Ağlaya ağlaya dokunmuyor.
Şu soğanlarımızı bir karıştıralım.
Ona dokunmuyor.
4'e 10 geçe gidiyor.
Oh mis. Gelsin yemekler. Adana denilince akla mangal geliyor arkadaşlar.
Ve böyle yoruluyor, ondan sonra varıyorsun yatıyorsun yani. Anladın mı?
Yapamıyor
Sabaha kadar mı? Hayır. Piknik alanında diyor.
Ha.
Akşama kadar, geceye kadar böyle sandalyenin üstünde, sandalyenin üstünde uğraşıyorsun.
Şöyle gösterelim yağlı ekmeğimiz.
Yok. Hep.
Ne yapıyor?
Dostlar yemeğimizi yedik. Akşam oldu. Hava kararmadan bir ortalığı toplayacağız. Mıntıka temizliği falan yapacağız. Dağıttığımız yerleri halledeceğiz. Kardeşim gece oldu, sen hala çay derdindesin ha?
Ama ben çay içmeden gitmem oğlum.
<laughs> Abi ya illa çay, illa çay. Dostlar bugün de bizden bu kadar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için size teşekkür ederim. Şöyle bir ortamda size veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenip takip etmeyi unutmayalım lütfen. Allah'a emanet.